Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sezonun bitmesine artık az bir zaman kaldı. Ben de sezon sonuna özel efsane bir deste buldum. Aynı zamanda yüksek kazandırma oranı var diyelim ve hazırsanız ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Adamın dünyada derecesi var. Sağlam bir maç olacak diye tahmin ediyorum. Bol şans diyerek başlayalım. Bu desteği daha önceden denedim. 2-3 maç attım. Karşımıza yaşlı cadı gelmezse ya da ağır barzo, dev goblin desteleri falan gelmezse pek sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Onun dışında şu anlık bir atak yapmayı deneyecek mi acaba? Öylesine destemizi anlamak için mi cellat gönderdi? Herhalde destemizi anlamak için. Sonrasında şöyle bir fırın da bırakalım. Yani adam da doğrudan barzo bir şekilde üstümüze gelmeye başladı. Bir de yaramaz bırakalım. Kulübeyi şu anlık atmamız öyle pek gerek de yok. Dev iskeletin bombası falan mini PK'yı öldürmemize yardım edecektir. Fırın hadi abi. Bir an benim fırını kesecek zannettim piç var ya. Cellat kuleye vurur mu? Bir çarpmayı düzgün anda atarsak vurmaz. Çok güzel. Evet, adam bir şeyler basıyor. Şöyle bir minyonlar bırakalım. Sonrasında hatta bir dev iskelet hata yapsak. Şu an cellat atmayı denemez bence. Başka bir şekilde savunacak. Çarpmayı boşa atmış oldu. Sonuçta dev iskelet tanklayacak orada. Korumalar da elinden çıktı. Çok güzel girdik aslında ama. Ve işe de yaradı. Buradan maçı bıraktı mı? Oğlum cellat falan yetiştirecek iksiri vardı bunun benim hesabıma göre. Bu neden cellatı bu kadar geç attı? İnterneti mi koptu? Ne oldu? Ya da korumalar nasıl olsa elimden çıktı bir şey yapamayacağım diye cellatı böyle kullandı ama bombaya da cellatı domalttırdı. İyi oyundu diyor. <laughs> İyi oyundu diyelim. Gerçekten nihai şampiyonda ilk defa bu kadar basit oynayan bir adam gördüm. Şöyle bir goblin kulübesi bırakalım. Sonrasında bir yaramaz da bırakalım. Tamam. Ha, buradan çok bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Cellat bir kere vursun, ondan sonra minyonlarla cellatı kesmeye çalışalım. Bu cellat da neymiş ya, baksanıza şu güce. İnsan gerçekten şaşırıyor yani. Bir çarpma atalım, mini PK kulemize vuramasın. Çok güzel. Oğlum kartı bitmiyor. Basabileceği kartı bitmiyor adam. Ya az önce bu kadar kötü oynadım. Madem oynamayı biliyorsun da az önceki hareketlerin neydi senin be kardeşim? Tek atabilecek mi? İyi bari. Kuleyi en azından vermedik de buna 3 taç çekeceğim. Böyle ibret alsın diye. Bir daha bu oyunu bıraksın oynamasın diye buna 3 taç atmamız lazım. İlk önce sol tarafa mı oynasak, doğrudan 3 tacı mı denesek diye düşünüyorum. Sağdan oynamaya çalışalım. Ondan sonra adam atak yapsın. Atanı savuşturup hemen bir kontra atakla 3 taç çekebiliriz buna. Arkadan şimdilik bir yaramaz. Kulübemizi kuralım. Ya sağ tarafı vermemeye çalışacağız ama zaten kendi isteğimle bile bırakmam lazım sağ tarafı. Sonrasında 3 taş atabilmem için. Şuradan bir minyonla. Tamam, hemen bir fırın bıraksak. Cellat çok güzel döndü. Sağ tarafı artık biz bıraksak mı kendi isteğimizle, savunsak mı diyeceğim de. Son defa savunuyorum. Zaten büyü falan vardır bunda ya. Burayı çok rahat alır. Benim 3 taş denemem lazım. Soldan bir yaramaz. Sol kuleyi de meşgul edelim. Ondan sonra şöyle bir mezarlık bıraksak. Hatta bir de minyonlar bırakalım. Şuraya bir korumalar gelir. Hemen bir goblin laneti artı çarpma yapsak oradan. Şöyle bir de çarpma bıraksak. Gerçi biz sağ tarafa oğlum keşke bıraksaydık adam alan. He, alabilecek mi oklarla 27 can. Çarpma martma at lan, bir şey yap. Heh, iyi bari. Yani bir an şuna 3 taş atamayacağım zannettim ya. Arkadan bir fırınla çıkalım. Hemen bir yaramazla cellatı kessek bunu desteklemese. Sonra mini PK falan atıyor. Beni böyle canım sıkılmaya başlıyor böyle şeyler yaşanınca. Yaramaz için bir kart oraya atacak mı?
Tamam, şöyle zamanında bir dev iskelet bıraksak. Güzel. Bir goblin laneti. Adam da savunmayı iyi kurdu yalnız bak. Bir çarpma da bırakalım. Korumalar hadi abi. Okları da yetiştirdi piç. Oğlum sen neyin savunmasını yapıyorsun? Buradan seni kimse kurtaramaz elimden yani. Neyse. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir goblin kulübesi. Artı bir evrimli fırın bırakalım. Goblin lanetini bu sefer savunmada kullanalım da böyle bir şeye yenilirsem çünkü isyan ederim. Evet. Tamam, evrimli fırını koruyabilecek miyiz? Koruduk. Tekrardan ortadan bir dev iskelet basıp kuleye mezarlık atsak. Deneyelim ya. Hemen atalım şunu. Ortadan bir dev iskelet, sonra ana kuleye bir mezarlık. Dev iskeleti korumaya çalışmayacağım. Amacım zaten şu an 3 tacı hızlıca çekmek. Hatta adama da şöyle bir 3 taş emojisi atalım. Bir çarpma atsak biraz daha hasar veririz iskeletlerle birlikte. Artık ama bitmesi lazımdı ya. Prens diğer taraftan gidecek zannettim. Hiç dikkat etmemişim ona. Ben 3 taş atmaya çalıştıkça bu da vermemeye çalışıyor. Ya sen 3 taş yesen ne olur, yemesen ne olur? Sen niye uğraşıyorsun? Niye oynamaya çalışıyorsun oğlum? Tamam atalım artık. Çok bıktım ben çünkü ya. Şöyle bir goblin laneti artı evrimli çarpma. Ne lanet bir şeysin, ne pezevenk bir şeysin sen ya. Ne vay be oğlum, sen neden oynuyorsun lan? Hani o prens sahnesine kadar yine bir sakindim de. Prens böyle sağ tarafa geçti falan, sağa geldi, 3 taç çekeceğim, oyalanıyoruz oyalanıyoruz, adam atak yapıyor gereksiz gereksiz. Hani zaten yenileceğin belli, neden zamanımızı çalıyorsun demek istediğim. Çarpmayı attım, adamı böyle bir tahrik edelim oynasın diye. Tamam, arkadan bir fırın bırakalım. Merak etmeyin arkadaşlar, şu şerefsiz, şu edepsiz karttan da kurtulacağız yeni sezonda. Artık nerf yiyor, canı %10 azalıyor zaten, daha önceden de ben bunu söylemiştim. Burada fırın artı minyonların yardımıyla kulenin illaki görmesine gerek yok çünkü geçmeyecek bu köprüyü. Hemen minyonlarla falan öldürmeyi denesek. Ateş ruhu atla ona. Tamam, artık kestik. Biz arkadan bir yaramaz bırakalım. Fırını öyle tanklamaya şu an gerek var mı? Gerçi oduncu falan basıyor. Tanklamaya artık gerek var. Bir de iskelet çok güzel. Bizim fırın adamınkini kesecekti ama varil var. Neyse sıkıntı yok. En azından köprü savaşını kazanmadık da kaybetmedik de. Ama şu anlık bir atak falan da yapamayız. Yaramaz öl de şu fırın da ölsün. Çok güzel. Tekrardan kuleye bir çarpma gönderelim. Evrimli çarpmamız bir yandan dönsün. Adamda çer çöp kart varsa mezarlık goblin laneti hata yaptığımız zaman evrimli çarpmayla bir şeyler başarırız. Arkadan bir fırında çıkalım. Adamda golem varmış. Eyvah eyvah. Golemi savunmak bayağı bir zor olacak. Acaba bunda elektrojler falan var mı? Şu ana kadar atmadı ama. Şimdilik bir goblin kulübesi bırakalım. Savunmayı nasıl kuracağız diye düşünüyorum. Fırını erkenden öldürmeyi dener. Biz fırını tanklamayalım hiç. Yoksa adam gibi bir savunma yapamayabiliriz. İlk önce bir yaramaz bırakalım şöyle. Tamam, zamanında bir dev iskelet. Bırakalım dev iskeleti. Çarpmayı atalım ya. İyi bari. Birazdan minyonlarla falan bir şeyler yaparız. Şöyle minyonlarla şunun efsanevi kartını keselim. Çok bela oluyor çünkü hasarı da acayip yüksek. Dev iskeleti kesecek neredeyse, baksanıza.
Dönüşünde bir kontra atak mezarlıkla yapsak çok güzel olurdu. Bir şeyler çıkardı ama yapacak iksirimiz yok. Ki diyelim ki yaptık, adam savunmayı başarırsa ondan sonra çok sıkıntı yaşarız yani. Evet, arkadan bir evrimli fırın bırakalım. Şu ana kadar zehir falan kullanmadı. Golem destesinde de zehir olmuyor genelde ama yıldırım falan vardır belki. Arkadan bir yaramaz bırakalım. Arkadan golemle çıkacağını düşünüyorum aslında. Köprüden bir dev iskelet bassak mı diyecektim. Evrimli fırını tanklamamız kesinlikle lazım. Şimdi ne yapsak? Yıldırım varmış adamda. Goblin kulübesi artı minyonlar erkenden yapalım. Kulübeyi ikinciye çevirelim öyleyse. Tamam. Oduncu öldü mü? Yani en azından efsanevi kartı öldürdük. Bu çok önemliydi. Soldan bir fırın bırakalım. Ama sen ölür müsün ya? Hani çok canım sıkılmaya başladı da benim. Şöyle bir yaramaz bırakalım. Ondan sonra bir çarpma atalım. Tamam. Hemen köprüden bir dev iskelet. Artı bir de minyonlar bassak. İyi. Efsanevi kartı havadan gitmiyor. Bu çok güzel oldu bizim için. Orada bir mezarlık hata yapmamız lazım sanki. Çok güzel. Bir de yaramaz. İyi oyun diyelim. Bunu tutamaz. Bunu tutamaz. Evrimli oduncu bırak peşimizi şerefsiz. Hemen şöyle bir goblin kulübesi daha atalım. Tutarsa boku yedik beyler. Tamam tutamadı. İyi bari. Kulede zaten bomba da patlayınca orada aldık maç. Tamamdır, artık 3. rakibi de bulduk. Fate geldi karşımıza. Adam bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim ama hem isminin sonunda Japonca karakterler var hem aşçı kule birliği kullanıyor. Herhalde dev goblinle Barzo bir deste oynayacak bu pezevenk. Ben anlarım çünkü. Neyse, en azından fırına karşı elimizde topçu kule birliği var. Belki işimize yarar. Acaba dev iskelete bassak mı köprüden diyeceğim de basalım. 10 iksirde beklemekten iyidir. Adam arkadan kart çıkıyor çünkü şu anlık ciddi bir hata gelemesin. Yapacak bir şey yok. Bir goblin kulübesi bırakalım. İlk hata bir şekilde savuştururuz. Dev iskeletin de bombası falan patlayınca da abi şu roketçi çok şerefsiz kart ya. Mahvetti orada bizi. Yani bomba da güzel bir yerde patlasa daha iyi olurdu. Fırın hiç hasar yemedi. Şu anlık iyi başlamadık ama devamında belki bir şeyler yaparız. Hemen bir yaramaz bassak şuradan. Devam edelim. Şu anlık başka bir şey atmamıza gerek yok. Bekleyelim. Gerçi şunlara bir çarpma atalım da evrim dönsün ya. Ulan çarpma elimizden çıkarttık, olana bak. Bir tane vuracak galiba da dev iskelet sonradan. Evet, dev iskelet de birkaç saate gitti. Neyse, en azından Goblin laneti artı çarpması boşa gitti adamın. İyi tarafından bakmak lazım. Eyvah diyor. Goblin lanetini elinden çıkarttı ya. Hemen mezarlık basmamız lazım. Şu an tek yapacağım mantıklı hamle dev Goblin'le bizim dev iskeleti çekmek olur ama bir mezarlık deneyelim. Şansımı deneyeceğim. Minyonları henüz dönmedi diye biliyorum. Bir kart daha atması lazım. Gerçi dönmüş. Lanet olsun. Dönmemiş olsaydı var ya efsane olacaktı be. Çarpma atsak da bundan pek bir şey çıkmayacak arkadaşlar. O yüzden hiç atmaya gerek yok. İyi tarafından bakalım. Biraz hasar verdik de çok hasar yedik ve biz bunun karşılığında. Pek de iyi bir tarafı yok sanki. Adam da vay be falan diyor beni sinir etmek için. Ya. En başta bol şans bol şans diyorduk birbirimize. Herkes böyle fırsatını bulduğu zaman ibnelik yapıyor bir şekilde. Neyse arkadaşlar, merak etmeyin. İsminin sonunda Japonca karakterler olduğu için bu adamı cezalandıracağım. Bunun beni yenme ihtimali pek de yok. Arkadan bir fırınla çıkalım şimdilik. Onun önüne evrimli dev goblin atacak. Bizim de ona göre dikkatli oynamamız lazım. Atacaksın mı? Evet tabii ki. Şöyle bir goblin kulübesi ilk önce. Ondan sonra bir dev iskelet. Goblin laneti falan basabilir.
Biz de buna karşılık bir Goblin laneti basalım. Çarpma atsak mı? Atalım ya. Daha rahat öldürelim. Tamam, güzel. Aslında bir şeyler biriktirdik de. Ben gene de mezarlık denemek istiyorum hocam ya. Yani savunulabileceğini biliyorum da 200-300 bile vursak kar kârdır sonuçta. Şöyle bir yaramaz bırakalım. Tamam, prensi gebertik sayılır. Oğlum biz bu adama göre nasıl bu kadar hasarda gerideyiz lan? Biz daha mantıklı oynamıyor muyuz yarım saattir ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim artık. Eyvahlar olsun. Şu an iyi gitmiyoruz yani. Şöyle bir Goblin kulübesi bir tık sollu atalım. Dev Goblin nasıl olsa oraya gelecek. Tamam, ondan sonra fırını keselim biz. Şöyle bir Goblin laneti. Devam devam devam. Bir yaramaz. Tamam. Yani fena savunmadık. Az hasar yedik en azından. İyi tarafından bakmak lazım. Şu fırın denen orospu çocuğunu nasıl öldürürüz ki biz peki? Şuradan önden bir fırın, o da evrimli fırını bir tık koruyalım. Tamam, en fazla bu kadar koruyabilirdik zaten. Yapacak bir şey yok burada. Arkadan bir minyonlar bıraksak. Köprüden girecek mi gene? Gene girdi. Bir Goblin kulübesi. Goblin laneti artı çarpma yapmaya akıl eder mi bu acaba? Etti vallahi. Biz de bir Goblin laneti atalım. Sonrasında bir çarpma. Az hasar yiyelim. Çarpma olmasa zaten kurtulamayacağız baksana. Yok abi, saçma sapan oynuyor ve işe yarıyor. O daha da kötü ya. Şöyle bir fırın bırakalım şuradan. 3x'te falan mezarlığı ard arda döneceğim de şu an adam fırsat vermiyor. Döngüye soktu bizi pezevenk. Tamam. Şu anlık yaramazla falan dikkat dağıtabiliriz buradan. Hemen bir dev iskelet bıraksak. Kuleye vurduğun çok güzel oldu aslanım benim. Ne güzel vurdun öyle. Bir minyonlar bırakalım. Artık zevk alıyorum çünkü. Hani elimden bir şey gelmiyorsa ne yapacaksın? Zevk alacaksın. Belki minyonlar gelir şuradan. Bir goblin laneti. Tamam, çarpmayı biraz bekletip geç atmamız lazım. Zamanında bir çarpma derken olmadı. Olmadı çünkü şey de attı. Varil de attı ya. Orospu çocuğu varil attı çünkü. Şuradan bir fırın bırakalım. Dev goblin'e girersen bok yeriz adam. Vallahi girdi. Şöyle bir dev iskelet. Ondan sonra bir goblin kulübesi. Dev goblini çekelim. Çok da bir şansımız sanki yok be. Hemen şuradan bir minyonlar atsak. İkinciye falan çevirmeyi deneyelim de bir yaramaz. Şuradan bir fırın. Ya ama oynamasaydım bu desteği mesela. Niçin oynadın ki ya? Bir dev iskelet. Son 30 saniye. Gerçi köprüden bile geçirtmez bizi bu. Hemen bir goblin kulübesi. Şu goblin roketçinin olduğu bir destenin böyle sıkıntısız olma ihtimali yok nedense. Hemen bir goblin laneti çarpma. Şunları daha rahat kesmeyi deneyelim bari de. Tamam, o çarpma atmayacak oradan. Bir dev iskelet atalım biz. Köprüden hemen girelim. Tamam, ben de ama oynamam lazım. Sadece sen atak yaparsan ben anana avradına söverim çünkü. Şöyle bir goblin kulübesi bırakayım bari de. Olabildiğince hasar yemeyelim. Canımız sağ olsun. İşte bak, isminde Japonca karakter olan bir adamın da orospu çocuğu olmama ihtimali yok. Mesela şu emojiyi neden atıyorsun? Oynadığın deste senin Dev Goblin değil mi? Dev Goblin Prens destesi oynamıyor musun? Ama seni bulur doğduğunu ananın amına geri sokarım orospu çocuğu.
Tipsiz orospu çocuğu ya valla. Tamamdır. Son rakibi de bulduk. Yine Japon geldi. Al birini vur ötekine. Bakalım bu nasıl bir deste oynuyor. Bol şans diyelim. Hayret, yine Aşçı Kule Birliği. Şaşırmıyorum. Arkadan bir fırın bırakalım. Bak bu da aynı desteği oynuyordur belki. Yani Dev Goblin falan oynuyordur. Bak görüyorsun değil mi? Attığı ilk kartı görüyorsunuz. Şimdi ben bunlara ana avrat sövünce de sövdü oluyor ama. Ondan sonra ben hani böyle kötü bir duruma düşüyorum. Şuradan bir çarpma bırakalım. Fırınla beraber atlasın o. Minyonları tam zamanda atalım da şu roketini götünde saklasın. Minyonlarımıza vurmasın. Tamam. Sonrasında da şuradan bir Goblin kulübesi atalım. Tamam. Onun attığı roketin de çok bir önemi yok. Biz gene de şuradan bir yaramaz bırakalım. Evet. Biz sadece kulübeyi korumuş olduk. Fırında kazasız belasız gebertirsek bir sıkıntı yok bizim için. Soldan minyonlar güzel vurdu. Adamın birazcık psikolojisiyle oynayalım. Şöyle tokmak atmaya başlayalım. Ben dediğim zaman Japonlar böyle ahlaksız, edepsiz desteler oynuyor. Bunlar yetenek destesi hayatta oynamazlar diye orada yorumlarda görüyorum. Ya işte Mugi diye biri varmış da o yetenek destesi oynuyormuş. Amına kodum adam zaten dünya birinciliğini oynuyor. O artık zaten ismini kanıtlamış yani. O da bir zahmet oynayıversin yetenek destesi. Ha, neyse hadi. Şuradan minyonları bir tık bekleyip atalım da roketine şey yapmasın, minyon atmasın. İyi bari fırına atıyor. Ben kullanmayacağım Goblin lanetimi. Şimdi dev iskelet yaşıyor. Bu ne demek? Sağdan gireceğiz mezarlıkla. Girelim. Tamam, biraz hasar umarım verebiliriz artık. Adamın fırında çok iş yaptı ben. Ama olsun, biz de güzel iş yaptık. Şuna bir çarpma atalım. Fırın daha erken ölürse belki dev iskeletin bombası anasının gözünde patlar. İyi hasar verdik. Sıkıntı yapmaya gerek yok. Bundan sonra savunmaya yatarız biraz. Pasif pasif 300-500 hasar versek 2 dakikaya maçı bitiririz. Bu adamın şu ana kadar emoji spamlamadığına bakmayın arkadaşlar. Eğer yenme ihtimali olsun emoji spamlamaya başlayacak bu zaten. Ben bunları tanırım. Yandan bir evrimli fırın bıraktım ki köprüden girmesin. Bir atak yapmasın diye. Muhtemelen de yapmaz zaten. Tamam. Şöyle bir dev iskelet bırakalım. Hemen fırına atmasın roketini. Ondan sonra minyonlar. Minyonlar bir tık ileriye gitsin. Şöyle bir goblin laneti artı çarpma. Tamam. Güzel, bizim fırın biraz iyi yaşadı aslında orada. Tamam, adamın fırınını da öldürdük. Abi köprüyü geçirtmiyor adam ya. Ya arkadan bir fırınla çıkalım. Şu anlık böyle çok şeyde temkinli oynamamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Bir goblin kulübesi. Onun önüne bir dev goblin gelebilir. Tamam, geleceği zaten belliydi yani. Şuradan bir dev iskelet. Goblin laneti atacak şuraya. Biz bir tık arkada atacağız o yüzden minyonları. Hemen şunu öldürmeyi deneyelim. Yaramazla beraber yardımlaşalım orada biraz. Tamam. İyi bari roketçi kuleye vuramadı en azından. Yaramazla beraber de güzel kestik. Roketini son anda attı orospu çocuk. Sağlık olsun, biz çok iyi gidiyoruz. Şu ana kadar pek bir hasar bile yemedik. Hemen bir goblin kulübesi bırakalım. Son defa bir savunma yapayım da ondan sonra bakarsın artık biz de bir hata çıkarız. Şuradan bir dev iskelet bırakalım. Hemen bir minyonlar. Tamam, goblin lanetine goblin lanetiyle karşılık vereceğiz. Hemen bir çarpma bıraksak. Güzel bir savunma. Hadi artık biz buradan üstün gelmemiz lazım. Tamam. Soldan bunlarda varil vardı ama az önceki rakipte varil vardı. Bunda yok galiba. Lan solu mu alıyoruz? İnanılır gibi değil. Gerçekten çok garip. Solu aldık lan. Beklemiyordum böyle bir şey. Tokmak emojisini atalım.
Az önceki şerefsizin intikamını bundan aldım ya, artık mutluyum böyle. Bu gece rahat uyuyabilirim yani. Evet arkadaşlar, normalde kaydı kapatmıştım ama adam bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Şöyle kulesine bir çarpma atalım. En azından bir maç daha atalım dedim. Şu an tam 2371 kurdeleyiz. 2400 yapalım düz hesap. Adam herhalde muhafız destesi oynuyor. Böyle bir başlangıç yaptığına göre. Biraz bekleyip arkadan bir dev iskeletle çıkalım. Tabii çıkalım artık. Bu eşleşme tamamen adamda. Maç kesinlikle uzatmalara gider. Bir yolunu bulup bir şekilde yenmemiz lazım. Şuradan bir yaramaz falan bıraksak. Tamam, minyonlarla erken keselim. Umarım okları yoktur. Minyonları doğrudan kesebilecek bir şey yoksa bizim için daha iyi. Savunmada biraz daha rahat edebiliriz. Yani ilk savunmadan başarıyla çıktık ama şu anlık saldırı yapamayacağız. Kart toplayamadık çünkü. Kuleyle birlikte bir çarpma atsak. Güzel başladık ya. Başlangıç olarak iyiyiz. Şimdi 10 iksir olmasını bekliyorum. Arkadan bir dev iskeletle falan çıkacaktık da. Önden çıkalım bir tık. Şimdi dev iskeleti doğrudan Goblin kafesinin içine alacak. Evrimli kafesi atıp ne yapabiliriz? Onu düşünüyorum bir yandan. Fırınla falan kafesi erken öldürmeyi deneyebiliriz ama adam 10 iksir yapıp ondan sonra bir muhafızlar da atabilir. Erkenden çekmeyi denese bir yaramaz atarız diyecektim. Böyle attığına göre muhafız gelecek onun önüne de. Tamam, biraz dev iskelet. Girme hemen kafese. Sen de biraz istekli gibisin de oklar da varmış orospu çocuğu. Yani buradan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Çarpma martma atsak da yine pek bir şey çıkmayacak. İyi bari en azından şu bombadan hasar yesin. Sonrasında bir domuzcuk hata gelmesin. Adam oklar olmasa bir şansımız vardı. En azından minyonlarla biraz savunma yapardık ama hiçbir şansımız yok. Orospu çocuğu herhalde götünü sattı böyle bir eşleşme almak için. Çünkü aldığı eşleşme de normal bir eşleşme değil. İlk önce şimdilik bir goblin kulübesi koyalım. Biraz bekleyip bir dev iskelet atacağız. Erkenden makine atmayı akıl edebilir mi bu? Ya erkenden net atmadı da neyse. Şuradan bir goblin laneti bırakalım. Tamam, sonrasında bir çarpma şöyle makineyle de beraber. Hepsi ölecek. Aslında var ya, süper bir savunma yapmadık mı? Sağdan bir mezarlıkla devam edelim. Ayrıyeten bir de yaramaz. Soldan pek zaten bir beklenti yok. Oo, adam oklar artı zehri almış. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Oklarla zehri aynı desteği neden koydun lan? Nereden bildin benim nasıl bir deste oynayacağımı ki acaba? Tamam, sağlık olsun. Bu orospu çocuğunu yenmenin bir yolunu bulacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir goblin kulübesi artı minyonlar. Bu oklar atmayı akıl edemez. Fırın sağlam iş yapacak. Edemez derken şimdi bir zahmet artık atsın da. Hani çok bekledi yani, o anlamda edemez. Ama öl artık. Tamam, öl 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 öl. Tamam. Yaramaz artı mezarlık. Tamam, yapacak bir şey yok. Elimizden geleni deniyoruz işte. Ya adam bir de zehir atıyor ya böyle. Ya böyle geri zekalı bir adam olmasa neyse. Şuradan bir fırın bırakalım hadi. Hasar da veremiyoruz abi. Oklar tahmini de yapmıyor bak mesela. Çok sinir bozucu bir oyun tarzı var ya. Yani sağdan bizim tekrar bir hata çıkmamız lazım da. Şöyle bir dev iskelet. Çok güzel. Onları erken öldürdük. Önden bir yaramaz. Şöyle bir goblin laneti oraya kulübe gelebilir. Hemen bir çarpma da atarız. Çok güzel. Maçı galiba çevirdik. Buradan alma fırsatımız bir tık da olsa var. Ulan zehir çok toparladı be. Zehir çok toparladı. Çok güzel hasar verdik de.
Yok yok. Çok güzel hasar vermiştik. Hasarda öne geçtik de arkadaşlar. Çok zor bir maç. Soldan bir fırın bırakalım. Her an domuzcuk basabilir çünkü bu. Birazdan yaramaz falan atabiliriz bu taraftan. Tamam, şimdilik bir yaramaz bırakalım buradan. Devam. Sonrasında soldan bir dev iskelet. Bir tık savunmada kalalım. Hala muhafız hata yapmadı. Şu an ciddi bir muhafız hata yapacaktır hasarda geriye düştüğü için. Evet, ben çünkü orospu çocuklarını tanırım. Hemen şuradan bir minyonlar. Tamam. Oklar gelene kadar biz biraz savunuruz. Makineyi kestik bile. Her şey çok iyi bizim için. Yani en azından mezarlığa karşı atabilecek bir zehri kalmadı. Soldan gidiyor gibi yapsak bu salak yer mi acaba onu? Yapacak bir şey yok. Yemeyecek. Hemen biz sağdan devam edelim. Şöyle bir mezarlık. Sonrasında bir goblin knight'ı yapacak bir şey yok. Şu an savunmada kalamayız arkadaşlar. Şöyle bir çarpma kuleyle birlikte. Hemen bir minyonlar. Oklar elinden çıktı, güzel. Biraz daha hasar versek. Son 30 saniye. Nefesimi tutuyorum artık. Şuradan bir yaramaz bırakalım. Tamam. Hemen bir fırın. Devam. Sonrasında bir dev iskelet. Her an şeyler gelebilir. Domuzcuklar gelebilir. Şuradan bir minyonlar bırakalım. Tamam. Sonrasında bir goblin kulübesi. Hemen bombanın yanına çekelim hepsini. Uy, savunmanın tatlılığı neydi öyle be? Hemen bir mezarlık. Oklar elinden çıktı. Galiba domalttık lan bunu. Goblin laneti. Güzel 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 bas. Bir çarpma. Son defa domuzcuk hata yapmak zorunda. O da onu kurtarmaz. Şöyle iyi oyundu deyip tebrik edelim şerefsize. Oh be. Yani böyle bir eşleşme adam da neden iyi oyun dedi acaba? Toksik yapmasını beklerdim lan bundan. Normal iyi oyundu diyelim öyleyse bizde. Neyse, sonuç olarak çok güzel maçlar çıkardık. Tam kılçıksız 2400 kurdelede bıraktık. Destemiz buydu, maçlarımız böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.